Aegon of Old Valyria. Aegon who was blood of the dragon. In a short time, the so-called Seven Kingdoms were melted down in the heat of the dragon's flame and transformed into a single realm. Aegon would forever be known as Aegon the Conqueror.
Herkese selamlar arkadaşlar. Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir haberle karşınızdayım. Fatih Aegon Targaryen'ın dizisinin yahut filminin yapılacağıyla alakalı internette bir sürü haberler yapıldı. Ben de bu haberleri okuyunca gerçekten inanılmaz sevindim. Yaklaşık bir hafta içerisinde yapıldı bu haberler. Hemen videosunu yapmak istedim. Fakat arkadaşlar yaklaşık 7-8 gündür evimde değilim. Bu yüzden hemen videosunu yapamadım. Yine yaklaşık 8 gündür video atamıyorum. Video atamamamın sebebi de budur. Evimde değildim arkadaşlar. Sizi beklettiğim için kusura bakmayın. Fakat bugünden sonra videolarımız hızlı bir şekilde gelmeye devam edecek. Öncelikle haberin yapıldığı siteleri açıklamaya ekleyeceğim. Çünkü soruyorsunuz. Ben HBO'nun Buz ve Ateş'in dünyası ile alakalı yaptığı bütün işlerle alakalı içerikler üretiyorum arkadaşlar. Haberlerle de alakalı içerikler üretiyorum. Bazen bu haberler sızıntılar şeklinde oluyor. Bazen de başka kanalların yahut başka sayfaların yaptığı haberler neticesinde oluyor. Ben de bu haberleri alarak sizlere Türkiye'de bunların paylaşımını yapıyorum. Ve bu haberlerin kaynaklarını da açıklamada belirtiyorum. Şimdi arada bazı sorunlar oluyor. Mesela House of the Dragon'ın ikinci sezonunun sızdığına dair bir video yaptım. Onun ardından da ikinci sezonun 8 bölüm olacağına dair bir video yaptım. Ben bu videoları kendim uydurmadım. İnternette bunlarla alakalı içerikler üretildi, haberler yapıldı. Ben de kaynaklarıyla beraber bu videoları yaparak sizlere sundum. Abi önceki videoda böyle diyordun, şimdi böyle diyorsun. Ben internette ne haberler yapılıyorsa yahut HBO ne açıklama yapıyorsa onları size anlatıyorum arkadaşlar. Bunun detayını vermek istiyorum. Fatih Aegon 7 krallığın altısını kız kardeşleri Visenya ve Rhaenys Targaryen ile birlikte fetheden kişidir. Giriştiği savaşlar neticesinde yendiği düşmanlarının kılıçlarıyla demir tahtı dövmüştür ve Westeros'ta Targaryen saltanatını başlatmıştır. Aegon ve kız kardeşlerinin giriştiği bütün savaşları Aegon'un fethi videosunda anlattım. Kanalımdaki en sevdiğim videomdur arkadaşlar. Eğer merak ediyorsanız yukarıdaki linkten tıklayarak izleyebilirsiniz. Evet, haberimizin detaylarına geçelim.
Öncelikle dizi mi olacak, film mi olacak? Bununla alakalı kesin bir açıklama yok. Ya zaten hani yazar kadrosunda kim olacak, yönetmen kim olacak vesaire, bunlarla alakalı da hiçbir şey yok ortada arkadaşlar. Aegon'un fethiyle alakalı üretilecek olan içerikle ilgili tek bildiğimiz şey HBO'da bunun konuşulduğu. Yapılan haberlerde de dizi mi olacak, film mi olacak üzerine kısa kısa bazı bilgiler verilmiş. Burada sunulan bazı argümanlar var. Diyorlar ki Aegon'un fethinden dizi olmaz çünkü hikayeyi o kadar uzun süre anlatamazlar. O yüzden de film yapılması gerekiyor. Fakat film de yapılırsa sadece bir film olacak. Şimdi ben kesinlikle böyle düşünmüyorum. Çünkü Aegon'un fethiyle alakalı bir şey yapılacaksa bu Ateş ve Kan kitabından alınarak yapılacak. Yahut Buz ve Ateşin Dünyası kitabından. Bu iki kitapta bir tarih kitabı arkadaşlar. Bir roman değil. Bu yüzden hikaye istediğiniz kadar genişletilebilir. Aegon'un fethinin hikayesinde gerçekten çok renkli, çok güzel karakterler var. Kara Harren gibi, Küstah Argilac gibi, Tormund Stark gibi, Gardener ailesi gibi, Meria Martell gibi gerçekten çok değişik, çok güzel karakterler var. Bunlar eğer doğru işlenebilirse ve gerçekten güzel bir senaryoda yazılırsa bundan 4 sezonda dizi çıkar, 5 sezonda dizi çıkar. Ya bir kere ortada 7 krallık var. Yani her sezonda bir krallığı fethetse ve o krallıkla arasındaki ilişkiler ve savaşlar işlense rahatlıkla 7 sezonluk dizi çıkar yani, bunu yapabilirler. Sonuçta adam akıllı bir senaryo yazarsınız. Ya bir kere elinizde Martin var. Yaz babacım bize adam akıllı bir Aegon'un fethi, biz bununla alakalı 6 sezonluk dizi yapmak istiyoruz derseniz Martin bunu size yazar, kolaylıkla yazar hem de. Ya zaten bu HBO'nun senaryo ile alakalı sorun yaşamasını ben anlamıyorum. Yani mesela ikinci sezonun senaryosuyla da alakalı bir ton sorun yaşandı. Ya kardeşim ortada zaten yazılmış kitap var. Senaryonun bütün iskeleti ortada. Sen sadece araya diyalog işleyeceksin, bu kadar ya. Bütün olay örgüsü hazır zaten. Neyin bu senaryosunu yazmada bu kadar zorlanıyorlar hiç anlamıyorum. Gelelim film konusuna. Film olmasını da gerçekten çok isterim. Fakat arkadaşlar bir film olursa olmaz. Bana soracak olursanız böyle en azından bir 2-3 film olursa çok daha güzel olur. Yani bu karakteri Fatih Aegon'u böyle boş yere harcamamaları lazım kesinlikle. Çünkü bana göre bu evrendeki en çok ilgi çekecek karakterlerden bir tanesi. Bunun işte çıkış tarihi vesairesi arkadaşlar böyle hiçbir bilgi yok. Onu da paylaşmak istiyorum. Ne zaman çıkar, ne zaman şey olur, HBO tarafından ne zaman onaylanır? Belki de konuşulur ve iptal edilir yani, bu da olabilir. Kesinlikle iptal edilmesini istemem tabii ki ama iptal de olabilir. Fakat bir şey daha söylemek istiyorum burada. Yani House of the Dragon'ı yapmadan önce, daha doğrusu Ejderhaların Dansı'nı yapmadan önce keşke Fatih Aegon'la bu işe başlasalardı. Yani şöyle bir devam ederdi o zaman. Ya dizinin adı zaten House of the Dragon. HBO'da daha önce bu dizinin adı Ejderhaların Dansı değil, Ejderhanın Hanesi. Yani biz Ejderhaların Dansı'ndaki karakterlerin hikayesini anlattıktan sonra Başka hikayeler de anlatabiliriz demek istiyor işte. House of the Dragon, işte Blackfyre Rebellion gibi. Yani Blackfyre isyanlarını anlatabilirler mesela Ejderhaların Dansı'ndan sonra. HBO bunu söylemek istemişti. O zaman en baştan House of the Dragon diyecektin. Fatih Aegon'la başlayacaktın. Ejderhaların Dansı'nı işleyecektin daha sonra. Ondan sonra Blackfyre isyanları falan filan deyip devam edebilirdin. Yani kim izlemezdi ki, düşünüyorum böyle, hani böyle bir seri yapsalardı kim izlemezdi? Fakat önce Ejderhaların Dansı, şimdi Fatih Aegon vesaire, böyle hani bir karışıklık olacak. Keşke kronolojik şekilde gitselerdi. Fakat hiç önemli değil. Benim için yapılsın da nasıl yapılıyorsa yapılsın hiç fark etmez. HBO'nun Buz ve Ateş'in dünyası ile alakalı bir sinematik evren oluşturmaya çalıştığını ben düşünüyorum. Bu yüzden filmde yapmak istiyor olabilirler. Yani hem film yapalım hem dizi yapalım vesaire vesaire. Fakat bu evrene yeterli bütçe ayırmaları lazım. Yani Game of Thrones dediğiniz dünyanın en sevilen dizilerinden bir tanesi. İnanılmaz para kazandırdı size. Ya bu hikaye izleniyor kardeşim. Bana soracak olursanız Buz ve Ateş'in dünyasıyla alakalı üretilen bir içeriğin, filmin, dizinin izlenmeme imkanı yok. Sen Nymeria'da konuşuluyordu. Nymeria'nın dizisi yapılsa var ya müthiş olur gerçekten. Ama doğru yapılması da lazım tabii ki. Düzgün yapılması da lazım. O yüzden bence aynı Marvel'da olduğu gibi, Kevin Feige'de olduğu gibi HBO'da da bu Buz ve Ateş'in dünyasıyla alakalı sağlam bir ekip kurulması lazım. Ve önümüzdeki yıllarda üretilecek olan içeriklerle, film ve dizilerle alakalı bir planlamanın yapılmış olması gerekiyor. Böyle ilerlenirse gerçekten müthiş olur. Jon Snow'un dizisi gibi, Nymeria gibi, Sea Snake gibi, Golden Empire gibi birçok şey koydular piyasaya ve hiçbiriyle alakalı da adam akıllı bir açıklama gelmedi. Şimdi Fatih Aegon düştü piyasaya. Buradan sonra da artık Robert'ın isyanı, Blackfyre gibi şeyler de düşecek büyük ihtimalle piyasaya. Onlarla alakalı da herhangi bir haber vesaire düşerse anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Fatih Aegon'un dizisi yahut filmi mi gelmeli? Yani dizi mi olmalı, film mi olmalı? Siz ne düşünüyorsunuz? Ya da sizce Fatih Aegon'un hikayesi mi anlatılmalı? Yoksa en az onun kadar iyi bir hikaye olan Robert'ın isyanı mı anlatılmalı? Bunları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz like atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.